Türkiye sanayisinin gücü sahneye çıktı. İnnomek Mobil Vinç serisi. otuz bir Mayıs iki bin yirmi beşte Konya'da gerçekleştirilen lansmanla İnnomek Makine yeni nesil mobil vinç modellerini sektör profesyonelleriyle buluşturdu. İ M yüz altmış beş ve İ M iki yüz seksen beş modelleri, yüksek taşıma kapasitesi, gelişmiş güvenlik sistemleri ve kullanıcı dostu tasarımıyla dikkat çeken bu dört model, İnnomek'in mühendislik gücünü bir kez daha ortaya koydu. İnşaat, lojistik ve vinç kiralama sektörlerinden yoğun katılımla gerçekleşen lansman, İnnomek'in yalnızca ürün değil, vizyon tanıtımıydı. Kurucu ortak Serhat Yıldız'ın açılış konuşması ve Kamil Denizer'in teknik değerlendirmeleri, yeni ürünlerin sektöre kazandıracağı değeri net biçimde ortaya koydu. Geleneksel Konya düğün pilavı eşliğinde yapılan networking saatinde ise sektör profesyonelleri bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu.